Vanya ile İtalya'da Cuma pazarına gidiyoruz. Yola arabayla çıktık ama daha sonra biraz yürümek için arabayı park ettik pazara birazcık uzağa. Yürürken Vanya bekle bakayım arkadaşlarıma rastlayacak mıyım deyip durdurdu beni. Soldaki bara bakacak sanıyordum ama bu ay vefat edenlerin asılı olduğu listeye bakıyormuş meğer. Girdik kol kola sohbet ede ede yürüyoruz. Alışveriş yapmaya gelmedik bu arada. Biraz hava alıp birkaç tanıdık görüp sohbet etmeye geldik. Hah işte varan bir de geçiyor bile. Tarihi merkezde kuruluyor pazar haftada 2 gün. Şu sokağın manzarası burada en sevdiğim manzaralardan. Vanya'nın noterde bir işi varmış. 2 dakika uğrayıp onu hallediyoruz. Birileriyle sohbet ediyor yine. Burada her gün taze pişmiş deniz ürünleri satıyorlar. Porsiyonu 2-3 euro arasında değişiyor. Kahve içmek için her zamanki kafeye oturuyoruz. Yine bir tanıdığa denk geldik. Saydım bugün toplamda 9 farklı grupla sohbet etti Vanya Muhtar. Zaten pazarda sosyalleşmeye geliyor neticede. Bu kafeye her geldiğimizde aynı şeyi sipariş ettiğimizi fark ettim bugün. Garson kız daha biz söylemeden siparişlerimizi tahmin etti çünkü. 6 euro harcadık burada. Bak yine durdurdu birini. Biraz daha dolaşıyoruz. Ceketlerin fiyatlarına bakar mısınız? Çok ucuzlar ama almıyoruz çünkü bu ara alışveriş kotamızı doldurduk. Şimdi de Lucia ile karşılaştık. Stefano'nun amcasının karısı. O da köpeğini yürüyüşe çıkarmış. Sokak müzisyeni de yerini almış. Bu standa bayılıyorum çünkü her şey yalnızca 10 euro. Burayı ayrıca gezdireceğim size haftaya. Ve son kez birine denk geldik. Vanya yeter artık eve gitmek istiyorum. Bir 10 dakika yürüdük, tanıdık birini bulamayınca köpekleri durdurdu. Şimdi onlarla sohbet ediyor. Neyse günün sonunda bir şekilde eve dönmeyi başardık.